Mesela kullanabilecekleri bitki zencefil. Zencefili suya atıp içebilirler. Balla karıştırıp macun halinde kullanabilirler. Hem mide bulantısını hem de karın ağrısını dindirir, sakinleştirir. Bununla beraber ısırgan çayı demlenerek içilir. Bununla alakalı ilerleyen zamanlarda bir terkip vereceğiz. Nasıl kullanmaları gerektiğiyle alakalı.
Nasıl uygulayacaklarını da söyleyeceğiz değil mi?
Evet. Yine kiraz sapı. Evet. Kiraz sapının en çok bilinen özelliklerinden birisi. İzleyicilerimiz, zayıflamayı düşünen izleyicilerimiz bunu çok yakından yakinen bilirler.
Evet.
Kiraz sapını. Ciddi ödem atıcı etkisi vardır kiraz sapının.
Benim öyle bir şeye ihtiyacım olmadığı için hiç umursamam. Yani kiraz ihtiyaç var mı bana?
Yani yok, bence de yok yani.
Yani bence de yok yani.
Daha yani boy kilo orantısına baktığımızda
Yani tamamen ekran kilolu gösteriyor bizi. Yani ekranın şeyi. Değil mi Sezai Şefim? Ekran insanları kilolu gösteriyor yani.
Yani tabii mesela ben normalde yani 90 60 90.
Yoksa ben zayıfım, böyle tığ gibi bir adamım ben. <laughs> Evet. Mehmetciğim buyurun.
zayıflamayı düşünen izleyicilerimiz ya da müşterilerimiz.